Şimdi dinleyeceğiniz kişi cesareti, atılganlığı ve kahramanlığıyla ün salmış Medine'li bir sahabe. Meşhur Enes bin Malik'in abisi Bera bin Malik. Ölüme meydan okuyan, şehit olmak için çırpınıp duran, hayattaki en büyük arzusu şehadet şerbetini içip Rabbine kavuşmayı arzu eden bir sahabe. Son derece cesur ve kahramandı. Onun bu cesareti ve atılganlığından dolayı Hazreti Ömer halifeliği döneminde valilerine şu talimatı göndermişti: Bera'yı ordunun başına getirmeyin, onu komutan yapmayın. Çünkü onun atılganlığı ve cesareti yüzünden askerleri helak etmesinden korkuyorum. Bera'nın en büyük korkusu ecelin onu savaş meydanında değil de yatağında yakalama ihtimaliydi. Bu endişesini yaptığı şu duadan anlayabiliriz: Allah'ım, ne olur ölüm beni yatağımda yakalamasın. Beni yatağımda ölüme teslim etme. Bera yine bir gün kardeşi Enes'e, "Çok korkuyorum Enes. Yatağımda ölmekten, şehit olmadan canımı vermekten o kadar korkuyorum ki. Ama şu zamana kadar yüzlerce düşmanla karşılaşıp savaştım. Her defasında galip geldim. İnanıyorum ki Rabbim bunca mücadelede beni öldürmeyip yaşattıysa beni mahrum etmeyecek. Büyük bir mükafatla ödüllendirecektir. Bu benim rızkım olan şehadettir. Eninde sonunda o rızık beni bulacaktır." Hazreti Ebubekir'in hilafeti döneminde Halid bin Velid'in komutasındaki İslam ordusu peygamberlik iddiasında bulunan ve dönemin fitne hareketlerinin baş amili Müseylimetül Kezzab ile savaşmak üzere Yemame'ye gönderildi. Müseylimetül Kezzab 40 bin kişilik bir orduyla Müslümanları Yemame'de karşıladı. Halid bin Velid bu savaşta çevik ve iyi bir savaşçı olması sebebiyle Bera'yı öncü kuvvetlerin başına tayin etti. Savaş esnasında İslam ordusu düşman karşısında dağılmak üzereydi. Bu durumu gören Halid bin Velid, Bera'dan dağılan orduyu toparlamasını istedi. O da bir ok gibi fırlayarak ön saflara koştu. Düşman karşısında gerileyen İslam ordusuna döndü ve mücadelenin seyrini değiştiren şu motive edici sözleri haykırdı: Ey Medineliler! Hiçbiriniz Medine'ye dönmeyi düşünmesin. Bugün artık sizin için Medine diye bir yer yoktur. Orada sahip olduğunuz her şeyi yok farz edin. Sadece tek olan Allah'ın rızası vardır, bir de cennet.
Sözü biter bitmez de düşmana saldırdı. İslam askerleri Bera'nın bu halini görünce büyük bir azimle tekrar düşman üzerine yürüdüler. Beklenmedik taarruz karşısında bozguna uğrayan düşman ordusu geri çekilmek zorunda kaldı ve ölüm bahçesi olarak adlandırılacak olan kalelerine sığınıp kapıları da sımsıkı kapattılar. Mevzileri oldukça sağlam olan bu kaleye hiçbir yerden girme imkanı yoktu. Tam da o esnada Bera'nın aklına bir fikir geldi. Fikirden ziyade Müslümanların zaferi için canını ortaya koyacaktı. Arkadaşlarına, "Beni bir kalkanın üzerine koyun. Mızraklarınızla kaldırıp bahçeye fırlatın. Ya şehit olurum ya da kapıyı size açarım" dedi. Oldukça tehlike arz eden bu plan sahabenin hoşuna gitmese de onun dediği yapıldı. Böylece mızraklar ucunda Bera havaya kaldırılıp bir kalkan içinde içeriye fırlatıldı. Kaleye girdikten sonra da etrafını kuşatan düşman askerleriyle tek başına çetin bir mücadeleye tutuştu. Kale kapısını açmaya odaklanan kahraman sahabi düşmanla çarpışa çarpışa nihayet kale kapısına ulaşabildi. Kapıyı açarak İslam ordusunun girmesini sağladı. Ancak bu arada çok sayıda yara aldı. Enes'in ifadesine göre o gün Bera'nın üzerinde 80'den fazla ok ve kılıç yarası bulunuyordu. Tedavisi bir aydan fazla sürdü ve Halid bin Velid onun tedavisiyle bizzat ilgilendi. Tarihler hicretin 20. yılını gösteriyordu. İslam ordusu İran'ın fethi kapsamında bölgenin kuvvetli ordusuyla meşhur olan, aynı zamanda en muhkem kalesine sahip bulunan Tüster şehrini muhasara altına almıştı. Kuşatma çok uzun süre devam etmişti. Kale kapılarını sımsıkı kapatan şehir halkı teslim olmaya bir türlü yanaşmıyordu. Muhasara çok uzamış ve orduda yılgınlıklar baş göstermişti. İranlılar, Müslümanlar tarafından önceden bilinmeyen farklı savaş teknikleriyle İslam ordusunun taarruzlarını püskürtüyorlardı. Bu yöntemlerden biri de kale surlarının tepesinden Müslüman askerlere uçlarına kızgın demir kancalar takılı zincirler atıp kancaya takılan askerleri yukarı doğru çekmeleriydi. Böyle olunca kimse kancanın isabet ettiği askere yardım edemiyordu. Kor gibi kızgın kancanın biri Enes bin Malik'e isabet etti. Durumu gören Bera kardeşinin çektiği acıya dayanamadı. Duvara tırmanıp ellerinin yanmasına aldırmadan kardeşini sırtına saplanan kızgın demir kancadan kurtardı.
Yere düşen Enes de böylece tehlikeli bölgeden uzaklaşabildi. Ancak Bera'nın elleri yanmış ve parmak kemikleri görünecek şekilde etleri erimişti. Savaş Müslümanların mağlubiyetiyle sonuçlanacak gibiydi. Sahabelerin aklına yine Bera'nın manevi boyutu geldi. Onun duasına başvuracaklardı. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Bera'nın manevi değerine şöyle işaret etmişti: Saçı başı dağınık olduğu ve eski elbiseler giydiği için kendisine önem verilmeyen öyle kimseler vardır ki, şöyle olsun diye yemin edip dua etseler Allah onların isteklerini geri çevirmez. Bera bin Malik de bunlardandır. Dua talebini duyduğunda Resulullah'ı hatırlayıp duygulandı. Kendini toplayıp şu duada bulundu: Allah'ım, bana şehadeti ve arkadaşlarıma da zaferi nasip eyle. Bera bin Malik bu savaşta da çok büyük kahramanlıklar göstermiş ve bu hayattaki en büyük arzusu olan şehitlik rütbesini de almıştı. Yüce Allah hem kendine hem de arkadaşlarına yaptığı duayı kabul etmiş, çünkü şehadetinden sonra İslam ordusu düşman birliklerini bozguna uğratmıştı. Bera bin Malik kahramanlığı, cesareti ve atılganlığıyla yıldızlaştı. Bizlere ne güzel örnek oldu. İbretlerle dolu hayatının kıyamete kadar anılmasını sağladı. Yüce Allah bizlere o yiğitlerin yolunda gidebilmeyi nasip eylesin.